Ramazan ayına oruç tutulmaz. Ramazan orucu diye bir oruç da olmaz. Çünkü ayette geçen ibare şu: Ramazan ayı ki, nasıl ki Mart, Nisan, Mayıs bir aysa Ramazan'da bir ayın ismi. Yani Kur'an'ın indiği ayı ifade etme noktasında ifade edilen bir ay. Bakın diyor ki insanlar için hidayet rehberi olan, doğru yola ileten, doğruyla yanlışı birbirinden ayıran, apaçık kanıtlar içeren Kur'an bu ayda indirilmiştir. Şimdi bu ayı bu kutsallaştırır mı? O zaman Kadir suresinde Kadir gecesi 1000 aydan hayırlıdır ayeti, o zaman Ramazan'ın da 12 aydan hayırlıdır diye bir ibaresinin olması gerekiyor. Yok. Ama Kadir suresinde diyor ki Kadir gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Anlamı ne Kadir gecesi? Kadir gecesi kişinin kendi karanlığından çıkarak haksal aydınlığa gelip hakkın hakikatine ulaştığı nokta. Mesela Kadir gecesi deyince aklımıza gece geliyor değil mi? Normal bildiğimiz güneş battıktan sonraki gece. Hiç alakası yok. İnsanın içsel karanlığını ifade ediyor. Yani noktayı süveyda denilen noktanın parıldayıp bütün hakikatiyle ortaya çıkması noktasında. Ama biz ne anlıyoruz? Geceyi anlıyoruz. Geceler, gündüzler, dünya döndükçe, dünya güneşin çevresinde gelip gittikçe devam edecek. Buradaki Kadir Gecesi kişinin kendi mahiyetine, içine, gerçeğine, aslına, hakikatine ulaşması. Kadir Suresini okursanız ruh ve melekler Rabbinin izniyle iner de iner der. Bakın ruh tekildir ama melekler çoktur. Ama bugün sorsak herkes der ki benim ruhum var. Ruhun varsa Allah'la niye bağın yok? Bu nokta itibariyle hayat devam eder. Bakın tan yerinin ağarması, yani insanın bedensel karanlıktan çıkıp haksal tan yeri ağarmasına Kadir Gecesi denir. İsra suresi gece yürüyüşü. Peki hangi gecede yürüyeceğiz? Biz kendi içimizdeki gece yürüyüşünden çıkarak Cenab-ı Hakk'a miraç mı edeceğiz? Yoksa bildiğimiz zahiri gecelerde mi bunu yapacağız? İşte bu bir anlayış meselesi, Kur'an'ı anlama meselesi. Alevi inancında Ramazan ayının 30 günü içerisinde bir oruç asla kabul edilmez. Sayılı günlerdir. Bu sayılı günler noktasında da Kadir Gecesi'nin hürmetine ve orucun adı da Kadir orucu, şükür orucudur. Ramazan orucu diye de beyan edilmez.
Teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Bu noktada referansı bence ayetlerden almamız gerekiyor. Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz nur olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu Aristo'da tasavvuf. Dikkat ederseniz bugüne kadar filozof, bilge olarak bilinen birçok insanın yaşamında biz tasavvufsal, haksal irşat dediğimiz bir noktayı dile getiriyoruz. Bu nokta itibariyle de Aristo'da tasavvuf. Peki Aristo'yu en çok bilmemizin nedeni ne? Büyük İskender'in hocası. Aynı zamanda Platon okulunda okumuş ve hocasının birçok öğretisine karşı da eleştiriler getiren bir bilge, bir filozof. Aristo milattan önce 384 ile milattan önce 322 tarihleri arasında yaşamıştır. Mantık, fizik, zooloji, biyoloji, metafizik, astronomi, etik yani ahlak, ruh, estetik, psikoloji, dil bilimi, siyaset, ekonomi, retorik yani belagat, güzel konuşma sanatı alanında müthiş disiplinli bir çalışmayla bu bilimsel olguları disipline getirenlerin öğretmeni, üstadı olarak da kabul edilen kişi. Örneğin Sokrat'la ilgili, Platon'la ilgili, aynı zamanda Aristo'yla ilgili de elimizde çok veri olmamasına karşın ama disiplinli çalışma denilince akla gelen kişi Aristo'dur. Yaşamı hakkında elimizde yeteri kadar veri bulunmamaktadır. Kuzey Yunanistan'ın Stagira kentinde doğmuş, babası Makedonya Kralı 2. Filip'in doktorudur. Babası Aristo küçük yaşta öldüğünden dolayı Makedonya sarayında bulunan öğretmenlerin, hocaların eğitimiyle büyümüştür. 17-18 yaşlarında Atina'da bulunan Platon'un akademisine katılmış, 20 yıllık bir eğitim sürecinde orada bulunmuştur. İkinci Filip'in isteğiyle Büyük İskender'in öğretmenliğini yapmış, ona yaşamın içerisinde edindiği birçok şeyi öğretmiştir.
Daha sonra Atina'ya dönerek bir okul kurmuş, düşüncelerini burada disiplin bir şekilde yaymış ve anlatmıştır. Okuyucu lakabını almış bu okula çünkü okumayı çok sevdiğinden dolayı kendisine okuyucu lakabı takılmıştır. İslam dünyasında da Aristo'yu takip edenlere de Meşayiye denilen bir kol oluşmuştur. Bu nokta itibariyle Aristo'daki tasavvuf noktasına şöyle bir göz atalım. Aristo felsefesi mistik bir anlayışa sahipti. Peki mistik dediğimiz, mistizm dediğimiz şey nedir? Mistizm, insana eşyanın içini, eşyaya ait olanı, eşyanın hakikatini, özüne ait batini, içsel bilgiyi, yani ilahi bilgiyi kazandırarak insanı tekrar ezeliyete kavuşturma noktasına mistizm denilmektedir. Ve Aristo'nun düşüncelerinde, sözlerinde, etik dediğimiz ahlak yapısında, aynı zamanda var olan varlıkların yapısal özelliklerinin bilinme noktasındaki tasavvufi anlayış da buradan gelmektedir. Aristo'ya göre ruh tüm canlı varlıklarda ortak bir yaşam prensibi ve işleyişidir. Bu nokta itibariyle ruhun cümle varlıklarda tek bir yaşam prensibi olarak kabul edilmesi tasavvufi noktada bizim için büyük bir bakış açısıdır. Bu prensip, bu işleyiş canlı olan varlıkların niteliklerine, içsel yapılarına, mahiyetlerine göre değişik formlar almaktadır. Bu nokta itibariyle formun bir tanımına bizlerin bakması gerekmektedir. Form, bir varlığın herhangi bir şeyin istenilen ve olması gereken hali, biçimi, şekli, sureti olarak ifade edilir. Bu nokta itibariyle çok eski söylemlerden gelen suret veya da form noktası tasavvufta tanrısal forma bürünmek, yani haksal koşula gelme noktası itibariyle de çok keskin bir şekilde söylenen bir kavramdır. Bu biçim, bu hal, bu durum nebatlarda, yani bitki aleminde nemalandırma. Bunun anlamı şu: büyüme, çoğalma, gelişme olarak ifade edilmektedir.
Bu hal hayvanlarda duyuya, hisse ait durum olarak ifade edilmektedir. Fakat bu hal, bu form insanlara gelince rasyonel, yani akla dayanan, ussal, ölçülü bir ruhun varlığının kabul etme noktasına tekabül ettirilir. İşte Aristo bu nebat dediğimiz bitki, hayvan dediğimiz alem, aynı zamanda insan alemini bu şekilde ifade etmektedir. Tasavvuf içerisinde madde alemine cazibe denir. Cazibe çekim gücü olan demektir. Çünkü maddeyi bir arada tutan maddenin içindeki cazibe, yani çekim gücüdür. Bitki, nebati ruh denilen nokta namiye olarak ifade edilir ki yerden bitme, büyüyen, yetişen, gelişen, çoğalan olarak kendisini ifade etmektedir. Hayvanlarda ise hissi ve aynı zamanda duyma ve görme noktasında kendisini göstermektedir. İnsana gelince bu güce müdrike deniyor. Müdrike anlama gücü, idrak etme gücü noktası itibariyle ifade edilmektedir. Aristo'da rasyonel yani akla dayanan idrak çeşitli şekillerde kendisini göstermektedir. Tasavvufta da aklın bu şekillerine aklı maaş, aklı meat, aklı selim, aklı ruhani, aklı nurani, aklı sultani ve kül akıl denilen nokta itibariyle bu aklın bütün varlıklarda onların istidatına göre işlendiği beyan edilmektedir. Aristo'ya göre ruh ezeli ve ilahi olan aynı zamanda noustan yani akıl ve tinsel ve de güçlü bir sezgi, seziş, buna hadsi denilmektedir. Bir zekadan ibaret olan bir prensip olarak kabul edilmiştir. Demek ki Aristo ruhu kabul ediyor. Bu nokta itibariyle bunun ezeli olduğunu, kişinin bu ezeliyete varabilmesi için kendisinin tamamen bunun içerisine girip bu şekilde kendisini bilmesi gerektiğini ifade etmektedir.
Akıl bir yanı ile pasif, bir yanı ile de aktiftir diyor Aristo. Aristo, nous yani insandaki en yüksek, yüksek idrak, aklın, zihnin kalitesel olarak bedene bağlı bulunmadığını ve de insanın hakka yürümesinden sonra, ölmesinden sonra bile yok olacak bir şey olmadığını söylüyor. Demek ki Aristo ruhun ölümsüzlüğüne inanmakta. Ruhun ölümsüzlüğüne inanmak zaten tasavvufi bakış açısında son derece önemli bir noktadır. Aristo'ya göre nous bizzat Yaradan'ın, ilah al yaşamının, hayatının bir niteliği ve mahiyetidir ki buna da kül akıl denilmektedir. Aristo'ya göre Yaradan'ın hayatı bize göre en yüksek türden bir aktivitedir, etkinliktir. Yine Aristo'ya göre kısa bir an, kısa bir süreç içinde olsa da bizim bu hali elde etmemiz, bizim haksal etkinlik içerisinde olmamız, onun aktivitesi birleşimiz, onunla birlikte ezeli olacağımızı ifade etmektedir. Aynı zamanda o elde edilen hazın, keyfiyetin, neşenin diyor bir etkinliğidir. Bu nokta itibariyle şöyle bir açılım yapmak gerekiyor. Aristo'ya göre kişi var olan bu bütünlükle bütünleştiği takdirde onun aktivitesi, onun etkinliği alanına girmiş, onun koşuluna gelmiş olmaktadır. An ile bu temaşa, yani büyük bir haz ve keyfiyetle manayı, var olan etkinliği aktivitede suje ve obje birleşip aynılaşmaktadır. Şöyle ki tamaşa demek hayranlıkla bakılacak olan nokta olarak ifade edilir ki hakikat kapısının 40. makamına da tamaşa denir. Yani cümle varlıkta Cenab-ı Hakk'ın zatını, Cenab-ı Hakk'ın kül işleyişini görüp hayranlıkla ona bakmak, o hazı, o keyfiyeti alıp o keyfiyetten sonra da varlığını Cenab-ı Hakk'ın varlığında yok edip onunla aynılaşmak, onunla aynı paydada buluşmak, birleşmek olarak ifade ediliyor. Buna da tevhid denilmektedir. Yani var olan alemdeki her şeyle aynılaşmaya, birleşmeye, zatında tek olmaya tevhid denilmektedir. Peki, Suje denilen olgu nasıl ifade ediliyor? Suje anlam ve hakikati arayan, obje ise suje tarafından aranan hakikat, istenilen gerçeklik bilgisidir. Suje akli ve iradesi olan öznedir. Obje ise hakikati meydana getiren sebep ve nesnedir. O zaman sujenin objenin hakikatini bilmedikçe, varlığını objede yok etmediği sürece ezeli bir varlık olmasının da mümkünatı olmamaktadır. Aristo'ya göre yani görülmeye değer olanı hayranlıkla seyretmek, aktivitelerin, etkinliklerin en güzeli, en keyiflisi ve de en mutlu olanıdır. Şimdi bir insanın kalp gözünün açılmasıyla birlikte ancak tamaşa denilen Cenab-ı Hak mana aleminde işleyen güç ve kuvvetine bakışla bir hayranlık noktası oluşur. Buraya genelde hafıza bakmak denir ki şuhut aleminde, görünür alemde, zahir alemde, madde aleminde bütün varlıkların çıkış noktası burasıdır ki burası insanı hayretler içinde, tamaşa içerisinde bırakan bir alemdir. Yine aynı noktada entelijans diye ifade edilmiş. Yani anlama, kavrama, idrak, aktivitesi canlı olduğu için Yaradan'ın hay esmasıyla sürekli diri olduğunu, canlı olduğunu ifade etmektedir Aristo.
Daha sonra.
Yaratıcı aktivitededir. Yani her an bir etkinliktedir. Kur'an-ı Kerim'de Aristo'nun bu sözü Rahman suresinin 29. ayetinde o her an bir şandadır. Her an bir oluştadır, bir işleyiştedir, bir tecellidedir ve bu tecelliyle birlikte madde aleminde gelip gitme denilen olguları meydana getirmektedir. Yaratıcının asli etkinliği, aktivitesi kamil ve mutlu bir yaşamdan ibarettir. Bu yüzden yaratıcı ezeli, kamil, mükemmel, canlı, diri bir varlıktır. Özetle nous, oluşu meydana getiren akıl, ruh, us, aynı zamanda Aristo'ya göre de yaşamın niteliğini, etkinliğini meydana getiren yaratıcının en üstün vasfı ve niteliğidir. Bu noktada da Aristo şöyle bir şey söylüyor. Gerçek anlamda insan akıldır.
Gerçek anlamda insan akıldır. Bunun sebebi ne? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak insanı yaratıp bir şekle getirdikten sonra ruhumdan üflemesi denilen nokta, insan da akli meleklerin harekete geçirerek edinim noktasındaki idrakı meydana getirmektedir. Eğer ki Adem o idrak sahibi olmamış olsaydı, Cenab-ı Hakk'ın tüm esmaları ona öğretmesi, o da bütün meleklere o esmalarla onların isimlerinin söylemesinin de mümkünatı olmazdı. Ve burada şöyle bir gerçek ki, insan denilen varlık aklıyla insandır. Eğer insandan aklı alırsanız suret olarak insan olarak kalır ama akıl melekeleri çalışmadığı için hayvanat denilen bir mertebeye düşmüş olur. Ve aynı zamanda Aristo şunu söylüyor. Nous aynı zamanda insanın gerçeği, hakikati, aslının kaynağıdır. Bu nous insanın gerçek nefsini teşkil etmektedir. İnsanın bu kısmı insanın hakim ve harika, muhteşem olan kısmıdır. İnsanın mahiyeti, insanın niteliği, içi, en üstün görüşü yaratıcının mahiyetiyle aynıdır. Bunun anlamı demek ki insanın içerisinde bulunan nitelik, içerisinde bulunan maneviyat Cenab-ı Hakk'ın mahiyetinden ayrı ve gayrı değildir. Eğer öyle olmuş olsaydı Cenab-ı Hak ben size çok yakınım ve de Kaf suresinin 16. ayetinde ben size şah damarınızdan yakınım diye asla buyurmazdı. Temaşa edilen alem içseliyeti ile beşer mahiyetten daha ulvi ve yüce bir alemdir. Manevi alemin mahiyeti insanda da bulunmaktadır. Beşeri alemde bulunan insanların çabası, gayreti, en yüksek hedefi mistik olan, gizli olan, batında olan, özün özünde olan alemi temaşa edip bu tahakkuku sağlamasıdır. Bunun anlamı da şu, hak ile hak olmasıdır.
İnsanoğlu ancak temaşaya ait aktivite yolu ile yaratıcının ezeli hayatı ile iştirakte, yani ona katılabilir, onunla birleşir ve paydaşlık taşıyabilir. Suretle insanın akıl ile elde ettiği, sezgi ile elde ettiği yaratıcı bilgisi, yaratıcının vasıtası ile bizim içimize girerek kendi kendini bildiği bilgidir diye ifade etmektedir Aristo.